Evet, şimdi büyük alkışlarınızla nikah memurumuzu sahneye davet ediyoruz. Değerli konuklar, bu mutlu geceye herkese hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler dilerim efendim. Kuvvetli bir alkış alabilir miyim sizlerden? Ne kadar kuvvetli alkış, o kadar moral demektir bu güzel çiftim için efendim. O zaman bu güzel alkışlardan sonra çiftimizi tanımakla başlayabiliriz. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Alper Yılmaz.
Anne adınız?
Gülistan.
Baba adınız?
Abdurrahim.
Bir kuvvetli alkış alabilir miyim efendim? Evet damat bey. Adınız, soyadınız.
Batuhan Memiş.
Anne adınız.
Nurten.
Baba adınız.
Erdinç.
Bir kuvvetli alkış efendim damat bey için istiyorum sizlerden. Evet sevgili şahitler, bir de sizleri tanıyalım. Adınız, soyadınız ve kimin şahidi? Buyurun sizden başlayalım.
Gelin tarafı.
Adınız, soyadınız.
Şenay Yılmaz. Gelin şahidi.
Halime Kurt, gelinin şahidiyim. Ece Kaya, damadın şahidi. Burcu Memiş, damadın şahidi.
Teşekkür ederim. Bir alkış da onlar için alırım. Gördüğünüz gibi onlar şu anda gelin damattan çok daha heyecanlı durumdalar. Birbirinize evlenmek için bizlere müracaat ettiniz. Yaptığımız araştırmalarda evlenmenizde bir engel olmadığı tespit edilmiş olup bir kez de benim ve misafirlerim huzurunda bunu beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim. Siz gelin hanım, yanınızda duran nişanlınız Batuhan Bey'in mutlulukta ve sağlıklı iyi günde kötü günde kocanın yanında olacağına, televizyonda maç varken dizi izlemeyeceğine, haftada bir günde arkadaşlarıyla halı saha maçına gitmesine izin vereceğine söz verecek. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla. Batuhan Bey'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Güzel espriydi. Son kez soruyorum. Batuhan Bey'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Efendim, gelinden güzel evet aldık ama bakalım damadı ne bekliyor? Siz damat bey yanınıza oturan nişanınız Ayfer Hanım'ı mutlulukta ve sağlıkta, iyi günde, kötü günde eşinin yanında olacağını, çantacı da ayakkabıcı da yanında gezeceğini, AVM'lerde tur atarken yeter artık diye bağırmayacağını, en önemlisi de evde son sözü peki hayatım diyeceğine söz verin ki biz erkeklerin kaderidir bu. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuza Ayfer Hanım'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Efendim ben burada müziğe kısa bir ara vermek istiyorum. Biz bugün buraya bu güzel çiftin pişmanlıklarını görmeye değil, büyük sevdalarına, büyük aşklarına şahitlik etmeye geldik. Demin dinlediğimiz şarkı çok güzeldi ama biz o şarkı değil de şu şarkıyı dinlesek daha iyi olmaz mı? Buyurun efendim.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da arasını bulamazlar
Efendim bence bu kadar büyük aşk yeterli diyorum. Sevgili şahitler, çiftin beyanı duydunuz. Kendilerini eş olarak kabul ettiler. Sizlerin eklemek istediği bir iki cümle var mı ve şahitlik ediyor musunuz? Buyurun efendim.
Ediyorum.
Ediyorum.
Devam edelim.
Ediyorum. Ediyorum.
Evet efendim, alkışlarınız peşinden geliyor sizlerin de. Ben de beyanlarınıza sizlere eş ilan ediyorum. Damat Bey, gelin hanımı tebrik edebilirsiniz. Buyurun efendim.
Bir çocuksu gülüş dudaklarında, bir çapkın eda var bakışlarında.
Bir çocuksu gülüş dudaklarında, bir çapkın eda var bakışlarında.
Kırlangıç mevsimi yaklaştığında, beyaz zambaklar açar yanaklarında.
Kırlangıç mevsimi yaklaştığında,
beyaz zambaklar açar gönül yarımda. Hiç kimse duymasın, aşkımı bilmesin, arzumu bilmesin, günahımı da. Aşkımı bilmesin, günahımı da. Bir rüzgar kopar da gecelerde, ecel Beni yücelerden tüm beyaz zambaklar solup da gitse Ya Rabbim.
Evet efendim, şimdi imza atıldı. Evetler geldi. Şu andan itibaren çiftimin aile birliği kurulmuş durumdadır. Şimdi sırada iki tane ufak olayım var. Birincisi şu elimde görmüş olduğunuz aile cüzdanının takdimine geldi. Döndük çiftime bakıyorum. Acaba bu cüzdan benden kime gidecek? Efendim gelin hanımın gözü parlıyor. Neden? Cüzdanı ona vereceğimizden de mastar bir de damat var. O da diyor ki belki bu sefer memur bey bir değişiklik yapardı. Cüzdanı bana verebilir mi diye düşünmüyor değil. Ama bugün bunun hakkı ben değilim. Onlar biraz önce çok heyecanlıydı ve sıra tekrar onlara geldi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hadi sevgili şahitler, ben şimdi cüzdanı size veriyorum. Siz kendi aranızda aile reisi belirleyeceksiniz, siz takdim edeceksiniz. İyi düşünün, iyi karar verin. Hadi bakalım sevgili şahitler, şimdi neye karar veriyor görüyoruz. Efendim ikisine birden vermeye karar verdiler. Birlikte tutuyoruz cüzdanımızı, kaldırıyoruz havaya efendim. Şimdi imza atıldı, evetler geldi, cüzdan takdimi yapıldı. Bir de bizim ama örf ve adetlerimiz vardır. Hiçbir şey atlamadım. Doğru zamanda doğru yerde yapmayı severim. Fotoğrafçım hazır mısın? O zaman şöyle yapıyoruz. Hadi damat, çıkar ayağını ortaya. Şu ayağı görelim. Biraz öne. Hadi gelin hanım, şimdi sen o ayağa bas. Fotoğrafçım sen çek. Sizler alkışlayın efendim. Gebze'nin en yakışıklı sizlerle alkışlarınız hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun light erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle?